Onu kaybedersem hayatımın anlamı kalmaz.
Ya bulacağız dedim sana.
Efendim Filiz. Bulundu mu? Tamam. Bulmuşlar Elif'i.
Hadi eve gidelim Ömer. Kızına doyasıya sarıl.
Tamam. Hadi.
Kerem gel otur da pansuman yapalım.
Yok, gerek yok, o kapanır kendi kendine.
İnat etme de temizleyelim yaranı. Bayağı açılmış kaşın. Enfekte olmasın.
Yok Nalan, bir şey olmaz. Sabunla yıkarım ben onu, olur biter. Herkese iyi günler.
Güle güle yavrucuğum.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Elif.
Elif kızım.
Feride abla.
Nasılsın tatlım?
Ben senin yanına gelecektim ama yolumu kaybettim.
Güzelim benim bir tanem. Elif'ciğim bak baban çok merak etti seni. Çok özledi. Hadi sarıl ona.
Gel kızım.
Bana ne? Sen annem olmazsan ben konuşmam onunla.
Çok sevindim Ahucum. Mutlaka bekliyoruz. Yarın mı? Tabii tabii müsaitiz, görüşürüz.
Hayırdır? Ahu kesin dönüş mü yapmış anne?
Bilmem. Çok şaşırdım ama döndüğüne. Yarın gelince sorarız her şeyi.
Kim bu Ahu?
Kuzenimiz. Ömer'in kankası. Epeydir Kaliforniya'daydı. Yarın tanışırsınız.
Evi ne yaptınız çocuklar?
Vallahi tadilat bitsin hemen taşınacağız. Değil mi hayatım?
Tadilat işleri ömür törpüsü. Bakalım ne zaman bitecek.
Uf, bir an önce bitse.
Benim canıma minnet. Geçersiniz bana. Oh cümbür cemaat ne güzel.
Müsaade ederseniz düzenlerini bozmasınlar Mualla Hanım. Burada kalıyorlar işte.
Ömer, şu işi anlatsana bir.
Ne işini?
Gelsene bir.
Ne oldu?
Feride ile sorunlarınızı çözemediniz mi?
İnsan sevecek birini kolay bulamıyor Ömer. Bu işi hallet, bu ayrılığı uzatma.
Yılmaz, istersen bırak da ben kendi meselemi kendim çözeyim.
Karışmayayım öyle mi?
Evet. İstersen fikir belirtme. Sevinirim.
Karışacağım Ömer.
Yılmaz, üstüme gelme.
Ömer, bak bu iş canımı sıkıyor. Feride benim kardeşim sayılır.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Her şey ortada, mazeret arama.
Ya Yılmaz bırak. Sen bol keseden konuşuyorsun. Madem bu kadar doğrucuydun, bu kadar duyarlıydın da sen ne yaptın? Filiz'e çok mu sahip çıktın?
Ömer.
Tamam Filiz, yok bir şey.
İkinize de yakışmıyor. Hadi. Yılmaz, bunlar tartışılarak çözülecek şeyler değil. Biraz sakin ol.
Delikanlı olsun, adam olsun biraz. Ömer resmen harcadı Feride'yi.
Biz neler yaşadık unuttun mu?
Ya biz çok üzüldük Filiz. Bunu mesele ediyorsam onlar aynısını yaşamasın diye söylüyorum.
Senin müdahale etmenle hiçbir şey değişmeyecek. Onlar aşık. Bırak kendi yollarını bulsunlar.
Efendim Salih.
Yılmaz, ev de hazır, sürprizimiz de. İstediğiniz zaman gelin, tamam mı?
Tamam, tamam Salih.
Filiz, hadi siz Yılmaz'la çıkıp dolaşın biraz. Biz Handan Hanım'la bakarız oğlumuza. Gidin keyfinize bakın.
Karnı tok kızım. Biz uyuturuz. 3 saatten önce de uyanmaz zaten. Hadi çocuklar, kovuldunuz.
Hadi gel. Seni bir yere götüreceğim.
Hadi bakalım, bırak işi de kahvelerimizi içelim.
Az bir şey kaldı Aysel abla. Sağ ol.
Anlaşıldı. Bitmeden bırakmayacaksın sen.
Yemekler de enfesti. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Davet beklemeyin lütfen. Ne zaman canınız ev yemeği isterse buyurun.
Elbise tamamdır. Yarın götürüp Elif'e verebilirim. İnşallah beğenir.
Ya Feride, keşke Ömer'le barışsanız. Sen burada, o orada. Yazık oluyor ikinize.
Buyur Ömer abi.
Sağ ol Kerem. Geç otur ya.
Elif için sana minnettarım. Ne delikanlı çocuk olduğunu gösterdin. Çok teşekkür ederim.
Ne teşekkür Ömer abi, kim olsa aynısını yapardı.
Bana dünyayı bağışladın. Hadi içelim, güzelleşelim.
Afiyet olsun.
Beni de kurtarabilir misin Kerem?
Keşke abi. Keşke kurtarabilsem. Peki beni kim kurtaracak?
Bize aşk acısından kurtuluş yok ha.
Yok be abi.
Hadi içelim o zaman.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.